Merhabalar sevgili burçseverler. Astropati köşemize hoş geldiniz. Yıldızlara baktım, biraz tırmaladım. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Evet sevgili koçlar, bu hafta enerjiniz yüksek ama bankalardan gelen her SMS'i atlamayın lütfen. Sevgili boğalar, yemekle aran iyi de aşkı da yemeğe bağlamasan süper olur. Evet, ikizlere geldik. Kendi kendine kavga etmeyi bırak, zaten kazanan sensin. Yengeç burçları, küsmekten yoruldunuz. Bu hafta küsülecek tek şey dolaptaki bayat süt olsun lütfen. Sevgili aslanlar, evet siz parlıyorsunuz ama kimse size bakmıyor olabilir. Biraz sakin olun. Başak burçları, her şeyi düzeltiyorsunuz ama hayat zaten yamuk, boş verin, akışına bırakın. Teraziler, kararsızlık diz boyu, çay mı kahve mi onu bile seçemiyorsunuz. Sıra akreplerde, kin tutuyorsunuz ama karşı taraf çoktan unuttu, siz de rahatlayın artık. Yay burçları, gezmeyi çok istiyorsunuz ama cüzdanınız diyor ki evde otur. Sevgili oğlaklar, çalışıp çabalıyorsunuz ama günün sonunda kendinize mama bile alamıyorsunuz. Kovalar, fikirleriniz çok güzel ama kimse sizi anlamıyor. Ben de gecenin üçünde oradan oraya koşuyorum mesela, aynı şey. Ve sevgili balıklar, hayallere dalıyorsunuz ama gerçek hayat kira günü diye bağırıyor. Evet sevgili burçlar, yıldızlar bu hafta böyle dedi. Haftaya görüşmek üzere, patiyle kalın, hoşça kalın.